Kıymetli kardeşlerim, İmam-ı Gazali Hazretlerinin şu sözünü çok iyi hatırlamak gerekiyor. Diyor ki, say ki öldün, yalvardın, yakardın, sana bir gün daha verildi. İşte şu an o günü yaşıyorsun. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın Hazreti Ömer'den üstün olduğunun delillerinden bir tanesi de şudur. Ne diyor? Peygamber aleyhissalatu vesselama geliyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Efendimiz aleyhissalatu vesselama bir şeyler söylüyor. Hazreti Ebu Bekir'le çekiştiğini anlayınca diyor ki, Ömer diyor, ölümü ne kadar yakın bilirsin. Akşama çıktığımda sabahı beklemem diyor. Sabaha vardığımda akşamı beklemem. Bugün akşam ölüm gelecekmiş gibi çalışırım. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a sorulduğu zaman Hazreti Ebu Bekir ne diyor? Nefes aldığım zaman onu verip vermeyeceğimi bilmem diyor. O yüzden insan bu dünyada ne yapacaksa yapacak. İş işten geçtikten sonra bir anlamı yok. Şimdi gündemi meşgul eden kulların günahını ancak Cenab-ı Allah affedebilir. Allah'tan başka affedici yoktur. Öyle söylüyor Cenab-ı Allah. Allah'tan başka günahları kim affedebilir ki? Edemez kimse. Ama bu affı bazı seçkin kullarının hatırı için yapmakla onların şerefini bütün mahşer ehliyle de ilan etmiş olur Cenab-ı Allah. Evet, affeden yine Allah ama affın çeşitleri var. Bu çeşitlerden bir tanesi şefaattir. İşte Allahu Teala şefaat izni verdiği kulların kadrinin kıymetinin yüce olduğunu bütün mahşer halkına gösteriyor. Şefaat nedir? Normalde kelime anlamı aracılık yapmak. Bu adama bir şefaatte bulunmaz mısın? Yani düşmanları var, aracı olup gidip düşmanlarından kurtarmaz mısın? O manada. Şefaat ahiret gününde Resulullah Aleyhisselam'ın, diğer peygamberlerin ve kendilerine izin verilen salih kimselerin, müminlerin bağışlanmaları için Allah katında dua ve niyazda bulunmalarıdır. Şimdi adamlar sosyal medyada çıkmış, diyor ki bir kimse, adamın Türkçesi de düzgün değil, bilmiyorum hangi ülkeye mensup. Türkçe konuşuyor ama bu ülkenin lehçelerinden değil, çözemedim. Adam diyor ki, işte Halil Konakçı'nın videosunu da getirmiş. Orada Halil Konakçı Hoca diyor ki işte şefaat ya Resulallah bu milletin gönlünde var olan büyük bir değerdir diyor. Adam onu alıyor, diyor ki kesinlikle böyle bir söz söylenemez. Arkasında da dünya kadar ilim kitabı. Hani ilk intiba önemlidir diyoruz ya. O kitaplar orada gözükecek ki adamın ne kadar böyle alim bir zat olduğunu o kitaplar ortaya koysun. Sen bir bakıyorsun, ooo, adamın arkası ilim kitaplarıyla dolu, bu adam bunları yutmuş herhalde. Yutmuş, bitirmiş. Ne diyor peki bu adam? Şefaat ya Resulallah diyen büyük bir şirke düşmüş, dinden çıkmış, imanı gitmiştir diyor.
Ben şunu söylüyorum böyle itikadi meselelerde. Bunu daha önce ısıtıp ısıtıp dedim ya, önümüze koydular. Düne kadar hala aynı görüşü savunuyor. Mustafa İslamoğlu'su, Mehmet Okuyan'ı, Caner Taslaman'ı bilmem nesi. Yani ne kadar biz dinde reform yapacağız diyorlardı. Yani Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği dini beğenmiyoruz. Biz dinde reform yapacağız. Reformistler. Bu tarz itikadi meseleler hep var olmuş tarihte. Kimi çıkmış demiş şefaat yok. Kimi çıkmış demiş kader yok. Kimi çıkmış demiş e, cennet cehennem ebedi değil. Buna benzer meseleler tarihte hep var olmuş. Ama bugün bakıyorsun İmam-ı Gazali diyoruz. Bakıyorsun İmam-ı Rabbani diyoruz. Bakıyorsun İmam-ı Suyuti diyoruz. Ehli sünnet alimler yüzyıllarca önce gelmişler. Bugün onların adı hala zikrediliyor. Ama böylesi Müslümanların itikadını bozmaya çalışan zındıkların, fasıkların isimleri unutulmuş. Yok. Bunların da isimleri unutulacak. Cenab-ı Allah bu dini kıyamete kadar devam ettirecek çünkü. Bunlar da unutulacak. Bu tarz meselelerde ben devamlı size şunu anlatıyorum. İtikadınız koca karı itikadı olsun. Babanızın, dedenizin itikadına sahip olun. Hangi anlamda? Her anlamda değil. Şimdi babalarımızın, dedelerimizin yaptığı yanlışlar da çoktu. Ama itikadi anlamda Allah için soruyorum, varsa elini kaldırsın ya da var desin. Babalarınızın, dedelerinizin arasında şefaat yoktur diyen var mıydı? Yok. Yani kader yoktur. Böyle bir şey İslam'da fazlalıktır diyen var mıydı? Yani benim babam bunu söylüyordu diyen varsa bir el kaldırsın. Bize diyelim ki varmış demek. Abiler, Fahreddin Razi Hazretleri tefsirde imamdır, zirvedir. O günlerde de bugünkü gibi ateistler çoğalmış, deistler çoğalmış. Fahreddin Razi Hazretleri de böyle develere kitaplar yüklemiş. Yükler dolusu kitaplarla yolda giderken böyle yaşlı, acuze bir kadın Fahreddin Razi Hazretlerini görmüş. İlimde derya deniz diyorum size ya. Yaşlı kadın dönmüş demiş ki evladım nedir bu kitaplar develer dolusu? Demiş ki ana ben bu kitaplarla Allah'ın varlığını ispat etmeye çalışıyorum. Kime? Ateistlere, deistlere. O günün adı, o gün adları ne? Dehriyun. Yani her şeyin kendiliğinden olduğuna inanıyorlar. Kadın da tabii garibim o esnada şöyle söylüyor. Evladım diyor, Allah'ın varlığını ispat etmek için bu kadar kitaba ne gerek var? Ben ümmiyim, hayatımda tek bir kitap okumadım ama Allah'ın var olduğuna iman ediyorum. Allah'ın varlığını biliyorum ve bunda asla şüphem olmaz diyor. Fahreddin Razi Hazretleri, bakın Cevheretü Tevhid'de de geçiyor, kitaplarda, akaid kitaplarında geçiyor. Aynı dönemde yaşamışlar. Mürşidi Muhyiddin Arabi'dir. Muhyiddin Arabi Hazretleri çok derin, çok büyük bir zat. Fahreddin Razi Hazretleri sekeratta yatıyor. Muhyiddin Arabi Hazretleri nafile namaz kılıyor. O esnada talebeleri de arkasında namazı kılarken ayağını kaldırıyor, vuruyor yere. Biraz bekliyor, rüküye gidiyor, kalkıyor, kalkınca ayağını kaldırıyor, yine vuruyor. Arka arkaya yapsa namaz bozulacak. Neyse namazı bitiriyor. Diyorlar ki efendim ne oldu? Siz namazda niye böyle bir hareket yaptınız?
Evlatlarım diyor, Fahreddin sekerattaydı. Şeytanlar onun imanını çalmak için dört bir taraftan etrafını sarmışlardı. Biz de Allah'ın inayetiyle o şeytanlara vurarak onları dağıtmaya çalıştık. Ama Fahreddin son nefesinde dedi ki, Ya Rabbi bütün bu ilmi benden al, bana o yaşlı, o acuze kadının imanının, itikadını nasip ederek benim canımı al dedi. Sekerat anı böyle. O kadının itikadıyla, imanıyla benim canımı al. Yoksa neden? Şimdi herkesin derecesine göre. Ne kadar alim olursan şeytanlar o kadar seninle uğraşıyor. Hırsızla, içkiciyle, pavyoncuyla uğraşmıyor ki şeytan. Diyor ki zaten benim yolumda bunlar. O yüzden bu konularda dedenizin, babanızın itikadına sarılın. Kim size gelse dese şefaat yoktur, inanmayın ya. Arkadaş bu sosyal medya nasıl bir çöplüktür? Nasıl bir beladır bu sosyal medya? Herkes dinden nemalanıyor ya. Adam normal dini anlatacak ya, tutmuyor. Ne yapması lazım? İşte filan hoca bu sözü söylemiş, otur. Hemen filan hocaya cevap ver. Öbürüne. Bugün bakıyorsun sosyal medya, o ona cevap yetiştirecek, o ona cevap yetiştirecek. Böyle magazin programları gibi oldu artık ya. Bunun suçlusu kim? Sizsiniz. Yani siz derken toplum prim verdi bunlara. İzleye izleye arttırdı. Adamlar da arz talep meselesi, dediler ki dur tuttu ya diyor. Ne yapmam lazım? Devamlı birilerine laf atmam lazım. Devamlı. Bu adam da nasıl izlendi bu kadar? Gidip gelip önümüze düşüyor, yüz binlerce izlenmiş. Adam diyor ki Halil Konakçı gibi popüler bir adamı koyuyor önüne. Diyor ki bu adamın söyledikleri işte ümmeti diyor kandırıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Neden şefaat ya Resulallah demiş. Allah amelde eksikliği affeder. Bu genel bir kaidedir. İbadetlerimizde bir eksik vardır. Allah'ın hakkıdır. Cenab-ı Allah dilerse affeder. Allah amelde eksikliği affeder ama itikatta eksikliği affetmez. Haberiniz olsun. Bu böyle bir şey ki dur bir bakayım ya bu ne anlatıyor dediğin, sonra gittin hakikaten adam çok mantıklı konuşuyor kardeşim dedin, adama kapıldın gittin, sonra biz bile seni düzeltemiyoruz. Adam geliyor sonra konuş konuş boş.